Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir ark videosuna da hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Raptor yumurtası var 3 tane. Onları çıkaracağız. Siz başlıktan okursunuz, bu saat mutasyon mu çıkmış, bir şey çıkmışsa görürsünüz. Bakacağız. 3 tane yumurta koydum. Dakikaları 5. Onlar çıkana yani teker teker çıkaracağım sizlerle beraber. İnşallah mutasyon çıkar yani. Diyecek bir şey yok. Bir saniye. Yüklensin. Hemen bakacağız. Ark videolarım çok izlenmiyor ya. Ben de ark çekiyorum. Genellikle 100 seviye olana kadar Ark Survival Evolved. Bayağı çekeceğim ya. Telefon çok kasıyor. Telefon acayip kasıyor. Ben yani kasma problemleri videosunu izleyerek kasmamı engelledim. Yoksa oynanılmayacak bir halde. Bu arada videoya abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir tane öyle yeşil, sarı, pembe, mor bir renk mutasyonu istiyorum. Bunlar burada tam çıka dursun. Ben de size şurada. Kendi kendine düştü bir saniye. Çok kasıyor. Kendi kendine düştü şu yukarıdan Doedon. Evcilleşmiş zaten. Ne ara evcilleştin oğlum, gel. Taş farmı için kullanacağım. Gel. Gel küçük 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 gel. Gel. Aynen. Aslında güzel koşuyor benim aslanım. Stop. Bakayım. Ya düşük seviye. Ben taş kasmak için ya. Ben umurumda değil. Bakalım. Kaç seviyede istiyor. Ben acaba Griffin'i evcilleştirebileceğim mi ya? Çok istiyorum da. Nerede? Doedicurus değil mi? Bakayım. Doedicurus aynen. Şöyle bakayım. Doe yazdık mı? 34. seviyede 20 engramla açabiliyoruz. Raptor yumurtalarına bakalım. 3 dakika hemen yani teker teker açacağım alıp. Baksana içeri giremiyorum. İlk saat şöyle zıplıyorum da kasıyor. Demirci masasında üretiliyor galiba.
Eğerler aynen. Ne istiyor? 5 demir. Demirlerimi de burada yakıyordum. 33 tane gel. Koy. Erler. Üret. Ha, o kadar ya. Koyma yerlerin hepsini drop'tan buluyorum ya. Bakayım nasıl bir şeymiş. Ay. Çok kasıyor ya. Abi benim bir tane iPhone telefonum vardı. Şimdi buraya falan gelmiştir. Baksana yürüyemiyor insan. Bu senin yerin. Şu an. Bu ne lan? 50 taş idare eder ya. Daha çok taş kasmasını istiyorsanız fiziksel hasara vereceksiniz. Şöyle. Aynen. Şimdi sıra o mükemmel dodolarımızda. Birazcık yaklaşsın, ben videoyu başlatırım. Video biraz uzun olsun, siz izleyin. Karnom var. 115 seviyeyken ben evcilleştirdim. Basitti. Zaten yayım biliyorsunuz. Bayıltıcı eklediniz mi mahvediyor. İşte ben bunu yayla evcilleştirdim. Basit, kolaydı. Zaten şu karnoyu yumurta kibble falan için yani. Çok da şey değil yani. Parasor var 150 de evcilleştirmeyi düşünüyorum. Şimdi ilk yumurtamıza başlayalım. Hayır ya, sayfa. Bir mutasyonluk var mı bakalım. Mutasyon yok.
Dolaşması açık. Bir saniye, o yazı neydi? Bir şey olsa ama. Bu klasik. Çok uzağa atmıyorum. Çok uzağa gelmiyor. Buraya atayım da. Baby, shut up, baby. 115 seviye. Mutasyon. Nasıl lan? Random mutasyon var ya, mutasyon var. Mutasyon var. Oley lan. Oley be. Ben bunları annelik de yapacağım şimdi. Oley be, mutasyon var. Baby. Kamp ateşleri biraz sıkıntı. Bakalım bunda ne var? Bunda yok gibi. Aynen, bunda yok. Bunlar da büyüsün, bunlar da hiç. Kano mu? Kano gel lan, Kano.
Bu ne isterse yapmam, kucaklaşmak istiyor. Of, oley, çok iyi. Statlarına da bakarız. Yürümek istiyor. Erkek. Erkek, sen dişi ol. Oğlum hepsinin erkek ya. Ben bunu öldüreyim ya. Bu gerek yok buna bence ya. Abi gerek yok buna. Mis gibi mutasyon ya. Bir inceleyelim şöyle. Bir siyahlık var mı? Nasıl mutasyon lan bu? Cidden harbi yani. Mutasyon, random mutasyon var. Bunda yok değil mi? Yok, bu değil. Bunda yok. Nasıl mutasyon oğlum? Bir tane baba raptorumuz vardı. Bu ne? Erkek, aynen. Bunu bence bir gerek yok çünkü bunun yerine bir tane erkeğimiz var. İki tane hem de. Ama yine çiftleştiririm. Aa, mutasyon lan. Harbi lan mutasyonumuz var. Hepsini toplayalım. Öldürme sebebim erkeğimiz çok. Dişi az. Dişi sayımız az. İlk raptorumdu. Koymazdı açıkçası. Cani değilim. Öyle bir şeyim yok. Allah bebeklerin içine koyayım. Hiç davranmayacağım. Nasıl mutasyon oğlum ya? Yani siz de sorun bu nasıl mutasyon diye de.
Aynen, siyahlık var galiba. Fark. Oo, şey nerede ya? Gallimimus. Ta suyun içinde ya. Onunla mı uğraş? Ön tarafa götüreyim ben bunları. Gelin bebekler. Bebişlerim. Kızlar, yeni erkeğinizle tanışın. Şurada dursunlar. Göz önünde. On olunca zaten otomatik şeye bağlanacaklar. Şuna da verelim, ölmesin. 8 tane ver şuna da. Güzel güzel. Ben çiftleştirdiğimde bunu atmam ya galiba. Şu mutasyonlu yatarım zaten, şurada çiftleştiriyorum. Orası iyi ya. Hepsini sığdırıyor zaten. Sığıyorlar. Mısır da bitmiş. Biraz patates yiyelim. Bir yatalım. Sabahlayalım, böyle bir kalkalım. Benim güzelliklerim.
Bir daha yatalım. Tam gündüz olsun böyle tava tam aydınlık olsun. Oh mis. Bize gidelim biraz raptorla avlanmaya çıkalım. Üzerimde ne var benim böyle hayvan gibi it gibi ağırlık yapmış. Çok bir şey yok. 16 dakika olmuş. Bekleyin beyler. Bu kadar da bay bay.